Merhaba. Bu sunumda hayatın pek de konuşulmayan ama aslında hepimizi derinden etkileyen o güçlü gerçeklerine dalıyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. Hiç düşündünüz mü? Hayatın böyle yazılı olmayan kuralları var mı acaba? Hani herkesin bildiği ama kimsenin oturup da konuşmadığı, belki de işin sırrı, yani o aradığımız başarı ve mutluluk tam da bu kuralları çözmekte saklıdır. İşte biz de bugün tam olarak bu sorunun peşine düşüyoruz. Peki nereden başlayacağız? Tabii ki her şeyin başladığı yerden, kendimizden, kendi iç dünyamızdan ve burada ustalaşmanın ilk ve en önemli adımı dikkatimizi yani odağımızı kontrol altına almaktan geçiyor. Bakın şimdi ekranda ne yazıyor? Lamborghini reklam vermez. İlginç değil mi? Yani milyonlarca dolarlık bir markadan bahsediyoruz. Neden reklam yapma ihtiyacı hissetmez ki? İşte bu sorunun cevabı aslında odaklanmak dediğimiz şeyin ne kadar güçlü olduğunu bize çok net anlatıyor.